Arkadaşlar hepinize Sivas'tan günaydınlar. Bugün Amine Ece ile birlikte Samsun'a tatile gidiyoruz. Sabah şu anda saat sekiz. Yollar boş. Samsun'da görüşürüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tokat Samsun tabelasına yaklaştık. Amine burada uyudu. Ve Tokat'a geldik. İlk durağımız Tokat. Ee, kahvaltı yapacak yer arıyoruz. Börek yiyeceğiz. Evet, kızım burada dans ediyor. Ne diyor anlayamadım. Yaz bitti diyor galiba. Amine börek yiyecekmiş arkadaşlar. Neyle olsun kızım? Peynirli mi? Arkadaşlar Amine yemeğini yemiyor her zamanki gibi. Nereye gidiyorsun kızım? Yemeğin bitti mi?
Elvaya. Merhaba. Merhaba. Merhaba, hoş geldin. Merhaba. Merhaba. Anne, Elva'yla oyun oynuyorum ben. Tatile Samsun'a gidiyoruz arkadaşlar.
Baba.
Denize havuza gireceğiz. Sandaletlerimi
Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu Samsun'a ulaştık. Amine burada <laughs> yapış yapış oldu. Yol boyu sandaletlerini giyiyor. Şimdi otele geçiyoruz. Amine ata bak. Evet, odamız bura herhalde. dört yüz yedi. Amine. Odamıza geldik. Bakalım manzara nasıl odada. Burada bir televizyon var. Çay kahve seti.
denize gireceğim.
Yatağımız. Bak oraya oturup deniz manzarasını izleyebilirsin buradan. Senin yatağın neresi Amine?
Göstereyim mi?
Nerede yatacaksın?
Gel.
Hadi göster.
Gel. Gel. Burası.
Burada mı yatacaksın sen?
Evet, bura benim yatağım.
Tamam, biz de şurada yatarız.
Evet, Erva.
Olur mu? Erva nerede yatacak? Ona, ona beşik gelecek.
Beşik. Beşik.
Evet.
Beşik gelecek.
Evet.
Yatsın, nasıl yatacak?
Şurada balkon mu var?
Evet, gösterelim mi?
Bakalım. Ama şu ışıklar yanıyor mu sence? Şurada ışık olabilir mi? Deneyelim mi?
Ay,
Ha, yandı.
şuraya bakacağım.
Hadi bir de ona bak. O bozuk mu acaba? Bu da böyle yandı.
Evet, kapı.
Arkadaşlar Amine Ece şu anda denizde yüzüyor. Şurada gördüğünüz gibi simitin içinde. Denizde takılıyorlar. Biz de burada oturuyoruz Erva ile.
Arkadaşlar küçük köpek geliyor. Uy, canavar gibi, şuna bakın.
Baba.
Şuna bakın, şuna bakın, şuna bakın. Vay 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 vay.
Baba.
Vay vay vay. Gel buraya, gel gel.
Annesi geldi.
He kızım, ne buldun?
Deniz kabuğu üç tane.
Üç tane biriktir onları, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Hı, tamam, diğerlerini de getir kızım. Amine çamur ediyor. Onunla oynama. At onu, at kenara at. Hadi Betül'ü kuma gömelim, gel.
Gel gömelim.
Arkadaşlar Betül tatile geldi. Gördüğünüz gibi. Kuma gömecekmişiz. Komple değil. Yüzünü gömme. Nasıl nefes alacak? Öyle olur mu Amine? Öyle olmaz. Gel önce onu çıkar oradan. Nefes alamıyor şu anda. Aa, çıkar Betül'ü.
Saçlar ne hale geldi?
Şuraya önce şuraya yer açacaksın. Şöyle, şöyle. Şöyle yer aç. Saçları hep kum oldu Betül'ün, biliyor musun?
Evet de denize götüreyim bunu.
Denize mi girecek?
Evet. Yok.
Hadi buraya kum, kuma gömelim. Kafası dışarıda kalsın.
Bıyığı çıkmış.
Bıyığı mı çıkmış bakayım. Aa, çok çirkin oldum.
Denize gireceğim birazdan.
Denize girmek istemiyorum.
Hayır, korkmana gerek yok. Ben de girdim.
Sen korkmadıysan ben de korkmam.
Korkmadım. Korkmadım, sen de gir. Temizlen birazcık.
Önce kuma göm beni.
Tamam.
Ondan sonra bir daha denize girelim.
Tamam.
Ama kafamı kuma gömme, nefes alamıyorum.
Ne yapayım? Tamam, gözünü kapat. Gömmeyeceğim. Gözüne kum gelir.
Bunun adı neydi Amine?
Ela. Ela.
Ela Bebek.
Evet.
Merhabalar, ben Ela Bebek.
Zeynep Ela.
Zeynep Ela. Zeynep Ela. Hadi bunu da kuma gömelim. Bunda çok saçı varmış.
Evet, onunki pembe saç.
Pembe, mavi.
Mavi.
Birazcık şöyle bacaklarına kum koyalım.
Gözünü kapat.
Hayır, öyle gömülmez. Sadece vücuduna kum atacaksın Amine. Yüzüne atma. Ay yüzüme geldi. Pe pe pe. Ağzıma kaçtı.
Kapat.
Amine nefes alamıyorum.
Ağzını kapat.
Nefes alamıyorum Amine.
<laughs> Alacaksın.
<laughs> Kayboldum kumun içinde, beni çıkar.
Tamam.
Kayboldum, çıkar beni.
Hayır.
Öyle olmaz.
Denize Seni birazdan göndereceğim. Gideceğim.
Hadi Betül'e kale, kale yapalım. Amine şunu doldur. Kale yapalım, ev yapalım Betül için. Evet, doldur kızım şimdi kumu şeye, kovanın içine.
Şunu bir çıkart.
Ondan sonra Betül'e kale yapalım.
Şurada dursun.
Tamam, kumdan kale yapacağız Betül'e.
Ev yapacağız Betül sana.
Ev, evet.
Yok, köpek geldi.
Kepçe yardımıyla doldur. Köpek geldi.
Buraya gelmedi.
Köpek.
Yavrusunu arıyor.
Yavrusu değil ki o.
Yavru. Ya, yanına gitti, gördün mü?
Evet.
Yavrusunu.
Tabii.
Ben bu
Git git. Gidiyor bak, istenmeyince gidiyor. Gitti tamam. Otur kovayı doldur Amine.
biraz gitti.
Gitti gitti. Gel. Duymaz duymaz. Bizi duymuyorlar.
Bak, o küçük köpek ayaklanmış.
Evet.
Oraya yaktık şimdi de.
Doldur kızım doldur hadi. Doldu, oldu mu? Ters çevireceğiz şimdi.
Biraz daha yapayım.
Tamam. Denizden yaş kum getirdim arkadaşlar. Şimdi biraz üstüne Amine kum koyuyor. Koy kızım koy koy. Kürekle koyayım ben de biraz. Şöyle. Al. Al bakalım. Al bakalım. Yeter. Bastır. Kuş da burada bir şeyler yiyor.
Evet, yanımızda. Buraya doğru yaklaştılar.
<laughs> Yaklaştı. Burası temel olsun.
Tamam.
Hazır mısın? Aha yine yaptı. Yaptı yaptı. Bu sefer herhalde olacak. Vur.
Ben hop çık.
Hadi çıkar.
Çık.
<laughs> Çıkmıyor.
Çık. Çık.
Çıkmıyor. Çıkmıyor arkadaşlar. Bu da olmuyor.
Çık.
Ha oldu.
Evet.
Bu sefer oldu. Şu kapısı olsun. Bu da çatısı olsun. Betül'ü getir. İçine koyalım.
Bu da bebeği olsun.
Şuraya yol yapacağız.
Bebeği.
Şuraya yol yapalım.
Bu da bebeği.
Buradan yürüyüp gelsinler.
Kızım, kızım, kızım.
Anne gel gidelim evimize. La la la. Anne niye vuruyorsun?
Al sana.
Ah.
Al sana. Al sana.
Ben hemen eve, eve kaçtı, eve kaçtı. Daha vuramazsın. Ne yaptın evi? Amine evi yıktı arkadaşlar. Olamaz. Olamaz böyle bir şey.
Evi paramparça ediyor. Artık Betül nerede kalacak Amine?
Şurada bir yerde.
Nerede, orada kartonların üstünde mi yatacak?
Şuraya bir yatak yapalım, orada yatsın. Çiğ köfte yapıyorum.
Tun. Çiğ köfte mi yapıyorsun?
Evet.
Tamam, al şurada tepsi olsun, bunun içine koy. Sık sık içine koy, oradan yeriz.
Şu evden almam gerekiyor.
Evet, evin malzemesini çiğ köfteye çevirdik. Yiyeceğiz arkadaşlar. Amine burada ne oluyor? Burada otuz Ağustos kutlamalarından bir görüntü ekrana getiriyoruz arkadaşlar. Otelin bulunduğu caddede oluyordu bu. Böyle geçerken bir baktık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bizlere destek olmak istiyorsanız tabii ki. Hoşça kalın.